Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Ben koleksiyoner Hüseyin Dalkılınç. Koleksiyonumdan sizlere bugün iki tane sikke göstermek istiyorum. Kanalımı takip ederseniz sevinirim. İlk önce koleksiyonuma kayıtlı, burada defterde yapıştırılmış halde bulunan Bizans sikkesini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bizans İmparatorluğu'na ait bir sikkedir. Gramı arkadaşlar 6.15 gramdır. Elimde görmüş olduğunuz sikkenin. Ölçüsü 22.75 milimetre. Yani şuradan şöylesi 22.75. Ağırlığı 6.15 gramdır. Bizans İmparatorluğu'na ait bronz bir sikke. Ön yüzde imparator büstü bulunmakta. Biraz üzeri topraklı. Ben topraklı böyle temizlemeden kaydediyorum. Böyle daha güzel oluyor arkadaşlar. Benim hoşuma böyle daha iyi gidiyor. Bizans, Roma, Helenistik dönem, arkeolojik eser işte. Vazolar filan oluyor ya, gözyaşı şişeleri filan, haçlar, onları filan kaydediyorum. Olduğu kadar kaydetmeye çalışıyoruz. Arka yüzde ise cepheden büyük bir K harfi var. Sol tarafta Anno yazıyor. Üstte haç var K'nin üzerinde. Altta R gibi bir şey var arkadaşlar. Tam okunmuyor. Diğer K'nin ucunda ise Roma rakamlarıyla 3 yazıyor. Koleksiyonumuza kayıtlı çok güzel bir Bizans sikkesi. Evet, sizce nasıl arkadaşlar? Beğendiniz mi? Koleksiyonumuzdan kayıtlı. İleride işte Allah nasip ederse bir gün müze açarsak bunları müzede sergileyeceğiz. Evet. Şöyle yazılarını okuyup yazabilirsiniz isterseniz yorumlara. Videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben olduğu kadar koleksiyonuma kaydetmeye çalışıyorum eserleri. Diğer bir eserim ise arkadaşlar, o da bir kayıtlı. Şöyle şuradan bakalım. Evet. Bir tane. Şöyle.
Yaklaştıralım. Geç Roma dönemine ait arkadaşlar. Gramı 4.35 gram. 4.35 gram. Bronz bir sikke. 22.53 milimetre. Diokletianus zamanında basılmış. Yani milattan sonra 284 filan. Profilden sağa dönük ışın taşlı bir imparator büstü arkadaşlar. Şöyle yaklaştıralım. Profilden sağa dönük ışın taşlı imparator büstü. Bu da topraklı ve süper, mükemmel benim gözümde yani. Tam kayıtlık sikkelerden. Kenarında yazılar mevcut. Arka yüzde ise şöyle. Cepheden ayakta iki kişi var. Ortada ise melek var arkadaşlar, bakın. Şurada melek var. İmparatora taç giydiriyor orada. Elinde taç var meleğin. İmparatorun elinde dünya gibi bir şey var. Küre gibi. Büyük ihtimal sağdaki asa tutan da tanrıça Jüpiter. Jüpiter imparatora dünyayı veriyor. Yani küre gibi, güneş gibi bir şey veriyor yani. Ortada B yazmışlar. Bronz sikkemiz. Kondisyon harika. Oldukça kayıt ediyoruz. İnşallah ileride müze açarız. Bu bir arkadaş tarafından hediye edildi bana. Tabii ki hemen koleksiyonuma yazdım. Buradan da ona teşekkür ediyorum hediye için. Evet, kanalımda takip ederseniz arkadaşlar sevinirim. Instagram adresim de koleksiyoner Hüseyin Dalkılınç. Oradan da takip edebilirsiniz. Zaten videolar o kadar fazla izlenmiyor. 50-60 kişi, belki 100 kişi falan izliyor. Pek izleyen yok videoları. İşte izleyenler olursa, abone olursa sevinirim. Şöyle iki tane sikke gösterdik arkadaşlar sizlere bugün. Daha sonra koleksiyondan yine eserler göstermeye çalışacağım. Kaydettikçe işte eser gösteririz arkadaşlar. Şimdilik pek bir şey yok kayıtlık. Umarım yakında bir şeyler olur. Kaydederiz. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
İki tane sikke gösterdim sizlere bugün. TikTok'ta Aizonai Hüseyin Dalkılınç arkadaşlar. TikTok adresinde var. Aizonai A I Z N O I Hüseyin Dalkılınç. TikTok. Instagram koleksiyoner Hüseyin Dalkılınç. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.